Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle hepinize iyi çalışmalar diliyorum ve bu süreçte sizlere başarılar diliyorum. Bizler bu süreçte sizlerin yanında olmak istiyoruz ve e, soru çözüm videolarımızla, ders anlatım, konu anlatım videolarımızla sizlere yardımcı olmak istiyoruz. Soru çözüm videomuza geçmeden önce birkaç konuda bilgi vermek istiyorum. Soru çözerken e, sadece doğru cevabı söyleyip geçmeyeceğiz. E, şıklar üzerinde birazcık sizlerle konuşacağız inşallah diyoruz. Evet, şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki kabilelerden hangisi hicretten önce Medine'de bulunan kabilelerden birisi değildir diyor. Medine'nin bildiğimiz üzere hicretten önceki ismi Yesrib. Yesrib'de birçok kabile bulunuyor ve bunlardan Arap kabileleri var. Yahudi kabileleri var. Şimdi Medine'de bulunan Arap kabilelerine bakacak olursak bunlardan iki tanesi Evs ve Hazreç kabileleri. Yahudi kabilelerine bakacak olursak Kaynuka, Nadir ve Kureyza Yahudileri olmak üzere üç tane Yahudi kabilesi var diyoruz arkadaşlar. Arap kabileleri arasında sürekli bir savaş var. Yahudiler ise zamanla Medine'den ne yapılıyor? Çıkarılıyor diyoruz. Şimdi bu Yahudilerin çıkarılış sıralaması bu şekilde. Kaynuka, Nadir, Kureyza şeklinde üç tane Yahudi kabilesi zamanla çıkarılıyor diyoruz. O yüzden şıklara baktığımız zaman Evs ve Hazreç Medine'de bulunan Arap kabilelerinden, Kaynuka, Nadir Medine'de bulunan Yahudi kabilelerinden diyebiliriz. Ancak Sakif kabilesi Medine'de bulunan bir kabile değil, Taif'te bulunan, Taif'te yaşayan kabilenin ismidir diyoruz arkadaşlar. O yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geçiyoruz. Bu davet için aşağıdaki sahabelerden hangisi gönderilmiştir diye soruyor bize. Bakalım hangi davetten bahsediyor. Birinci Akabe biatından sonra Hazreti Peygamber Yesrib halkına, yani Medine halkına Kur'an-ı Kerim öğretmesi ve henüz Müslüman olmayanları İslamiyet'e davete, davet etmesi için bir sahabe gönderiyor ve bize bu sahabenin kim olduğu soruluyor. Şöyle bakacak olursak şıklar hakkında kısa kısa bilgiler verelim. Ubey bin Kab hepimizin de bildiği üzere Medine'deki ilk vahiy katibi.
Ubey bin Kab'ı bizler bu özelliğiyle biliyoruz. Medine'deki ilk vahiy katibi olması özelliğiyle biliyoruz. Muaz bin Cebel, Peygamber Efendimizin ilerleyen zamanlarda Yemen'e vali olarak tayin ettiği sahabe. Muaz bin Cebel ilerleyen zamanlarda Peygamber Efendimizin Yemen'e vali olarak tayin ettiği sahabe. Cafer bin Ebu Talip ise Peygamber Efendimizin amcasının oğlu, aynı zamanda Hazreti Ali'nin ağabeyi ve Mute Savaşı komutanlarından bir tanesi. E, Habeşistan Kral Necaşi'nin huzurunda Meryem suresinin ayetini okuyarak Necaşi'yi etkileyen sahabi diyoruz. Hatta e, Mute Savaşı'nda şehit olan sahabilerden bir tanesi. İki kolunu kaybediyor ve Tayyar lakabını ne yapıyor? Alıyor diyoruz. Halid bin Velid ise Akabe biatları esnasında Müslüman olmamış ancak Seyfullah ilerleyen zamanlarda Müslüman olmuş. Seyfullah lakabıyla bildiğimiz, yani Allah'ın kılıcı lakabıyla bildiğimiz sahabedir diyoruz arkadaşlar. Sorumuzun cevabına gelecek olursak Musab bin Umeyr olacak bu sorumuzun cevabı. Çünkü Musab bin Umeyr İslam'ın ilk öğretmeni olarak geçer. Peygamber Efendimiz Musab bin Umeyr'i hitabet yeteneğinden, anlatma yeteneğinden dolayı Medine'ye öğretmen olarak gönderiyor diyoruz. Musab bin Umeyr Uhud Savaşı'nda şehit oluyor. Ve Uhud Savaşı'nda hani bir yaygara çıkıyor ya arkadaşlar. İşte Muhammed öldürüldü, Muhammed öldürüldü şeklinde bir yaygara çıkıyor. Bu yaygaranın çıkmasının sebebi Musab bin Umeyr'in şehit olması. Çünkü e, Musab bin Umeyr sima olarak Peygamber Efendimiz'e en çok benzeyen sahabedir diyor. Sima olarak Peygamberimize çok benzermiş. Evet, bu sorumuz da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Bakalım üçüncü sorumuzda ne sormuş bize? Hazreti Peygamber'in bu ittifakta yer almış olmanın mutluluğunu güzel ve kızıl develerle değişmem. Bugün de olsa böyle bir anlaşmaya hiç tereddüt etmeden yine katılırım dediği anlaşma Hılful Fudul'dur. Erdemler yemini olarak da bilinen Hılful Fudul kimin evinde kurulmuştur diye soruyor arkadaşlar bizlere. Bu anlaşmanın önemi neydi bizim için? Ee, Peygamber Efendimizin gençlik zamanlarında katıldığı, ilerleyen zamanlarda yani Risaletinden sonra da övgüyle bahsettiği kurum Hılful Fudul. Hılful Fudul hepimizin de bildiği üzere Abdullah bin Cuda'nın evinde kurulmuştur. Arkadaşlar Şöyle diğer seçeneklere bakacak olursak As bin Vail Peygamber Efendimiz'e ebter diyen, yani soyu kesik diyen müşriğin ismi. Kevser suresinde kendisinden asıl soyu kesik olan odur şeklinde bahsedilen müşriktir diyoruz. Aynı zamanda e, hepimizin bildiği gibi Mekke ticaret merkezi, yani dışarıdakiler Mekke'ye ticaret yapmak için geliyor. Burada Yemenli bir tüccarın parasını As bin Vail vermiyor. Ve Peygamber Efendimiz gidip As bin Vail'den Yemenli tüccarın parasını alıyor diyoruz. Nadir bin Haris ise Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'e e, Esatirül Evvelin, yani eskilerin uydurmaları, eskilerin masalları şeklinde yaklaşan, Kur'an-ı Kerim'deki kıssalara karşı İran hikayelerini ezberleyen ve Kur'an-ı Kerim'e bu şekilde karşı çıkmaya çalışan müşriklerden birisidir diyoruz Nadir bin Haris için. Kusay bin Kilab, Kureyş kabilesini toplayan, Mücemmi lakabıyla bilinen, daha sonra Darün Nedve'yi kuran Kureyş'in toparlayıcısı, yani Kureyş'in mücemmisi diyoruz arkadaşlar. Sa'd bin Muaz ise, Sa'd bin Muaz e, ölümüyle arşı titreten sahabi olarak geçiyor. Ölümüyle arşı titreten sahabi olarak geçiyor diyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu sorumuzu Abdullah bin Cüdan unutmuyoruz. Hilful Fudul, yani Erdemler Yemini Anlaşması Abdullah bin Cüdan'ın evinde toplanıyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuza geçecek olursak, <clears throat> dördüncü sorumuzda bize şu şekilde bahsediliyor. Diyor ki aşağıdaki aylardan hangisinde yapılan savaşlar Ficar Savaşı olarak kabul edilemez? Ficar Savaşı neydi arkadaşlar? Haram aylarda yapılan savaşlara bizler ne diyorduk? Ficar Savaşı diyorduk. Bizlerin dört tane haram ayımız var. Bu aylarımız şu şekilde: Zilkade, Zilhicce, Recep ve Muharrem olmak üzere dört tane haram ayımız var. Haram aylar içerisinde yapılan savaşlara Ficar Savaşları diyoruz arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımız zaman Rebiül Evvel haram aylar içerisinde yok. Peki haram aylar dışarısında, haram aylar dışında yapılan savaşlara ne diyoruz? Eyyamül Arap diyoruz. Bir de burada kısa bir bilgi vermek istiyorum. Peygamber Efendimiz gençlik yıllarında dördüncü Ficar Savaşı'na katılmış. Fiilen bizzat savaşmamış fakat amcalarına ok toplamıştır diyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçecek olursak. Beşinci sorumuzda bizlere e, Kabe görevleri, Mekke'deki bulunan görevlerden soru sormuş. Hem bunları açıklayacağız hem de sorumuza bakacağız diyoruz. Kabe'nin her türlü bakımı, onarımı ve güvenliğini sağlama görevine nokta nokta, hacıların yiyecek ve barınma ihtiyaçlarını karşılama görevine ise nokta nokta denir demiş. Bakalım şıklardan hepsini konuşarak bulalım. Eşnak, diyetlerin ödenmesi görevi. Liva, Kureyş'in sancağının taşınması görevi. Sikaye, hacıların su ihtiyacının temin edilmesi görevi. Riyaset, Kureyş'in dışarıda temsili, yani şöyle kodlayabiliriz. Siyaset, riyaset, o şekilde kodlayabiliriz. Sidane ise Kabe'nin bakımı, onarımı gibi şeyleri temsil ediyor. Rifade, hacıların konaklama, barınma gibi ihtiyaçlarını temsil eden görev. Kıyade, ordu komutanlığı. Eşnak, diyetlerin ödenmesi demiştik A seçeneğinde. Liva, Kureyş sancağının taşınması görevi. Sikaye ise hacıların su ihtiyacı temini demiştik. Bize ne soruyor? Kabe'nin her türlü bakım ve onarımı, yani sidaneyi soruyor. Hacıların yiyecek ve barınma ihtiyaçlarını karşılama görevini ise rifade diyoruz. Rifade ile kıyadeyi karıştırmayalım. Rifade barınma, yeme, içme, kıyade ordu komutanlığı olarak geçiyor diyoruz arkadaşlar. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun. Hepinize iyi çalışmalar. Soru çözüm videolarımız gelecek. Takipte kalın.